Merhaba değerli arkadaşlar. Canlı gruplarını incelemeye devam ediyoruz. Bugün arkeler dediğimiz çok ekstrem şartlarda yaşayabilen çok orijinal canlılardan bahsedeceğiz. Kimdir bunlar? Baktığımız zaman bunlar bakterileri andırmaktadır. Şekillerine baktığımız zaman kimisi çubuk şeklinde, kimisi şu şekilde tesbih tanesi gibi dizilmiş, kimisine bakıyoruz şurada sanki haşlanmış mısır taneleri gibi. Arkelere baktığımız zaman bunlar prokaryot hücre yapısındadır. Peki bakterilerden farkları nelerdir, benzerlikleri nelerdir? Şimdi onlardan bahsetmeye başlayalım. Baktığımız zaman arkeler gram boyanması, şekil, solunum ve beslenme gibi özellikleri bakımından bakterilere benzemektedir. Ancak arkelerde bakterilerde bulunan peptidoglikan maddesi hücre duvarında bulunmamaktadır. Bakterilerle en büyük farkı bu noktada göstermektedir. Bir diğer özellikleri ise bakterilerin yaşayamayacağı çok aşırı uç koşullarda yaşayabilmeleridir. Ortamın sıcaklık durumu, tuzluluk durumu, asitlik durumu arkelerin yaşamasını çok fazla engelleyememekte. Bakteriler ise bu ortamlarda yaşayamaktadırlar. Peki arkelerimiz sadece çok sıcak, çok tuzlu, çok asit ya da çok bazik olan ekstrem koşullarda mı yaşar? Hayır, arkelere incelendiği zaman bunların normal koşullara sahip ortamlarda, hatta diğer canlılarla birlikte mutualist bir şekilde yaşayabildiği de gözlenmiştir. Arkeler farklı özelliklerine göre sınıflandırılmıştır. Bakıldığı zaman bunlardan birinci grubumuz metanojenler, ikinci grup halofiller, üçüncü grubumuz aşırı termofiller ve psikrofilik dediğimiz soğuk seven arkeler olmak üzere dört grupta incelenmektedir. Metanojenik arkelere baktığımız zaman bu canlılar anaerobik solunum yapan ve kemosentez reaksiyonları ile besin üretebilen canlılardır. Karbondioksit hidrojeni okside etmek için kullanılmakta ve bunun sonucunda metan, su oluşturulmakta ve bunların yanında açığa çıkan enerji de yine metabolik reaksiyonlarda kullanılmaktadır. Bu canlılar zorunlu anaerob olduklarından dolayı ortamda bulunan oksijenden Etkilenmekte ve zehirlenmektedirler. Bu nedenle bu canlıların yaşadıkları yerler genellikle oksijence fakir olan bataklıklar, kirli sular ve çöpler olmaktadır. Hatta bazılarına ancak yakın zamanda incelenebilen okyanusların dip kısımları o yaklaşık olarak on bir kilometre derinliğinde ki buralarda oksijenden ziyade basıncın etkisi çok fazladır ve normal bizim denize girdiğimiz zaman kıyılardaki basınçtan bin kat daha fazla bir basınç vardır. Bu arkelere yine buralarda rastlayabilmekteyiz. Bazıları ise otçul hayvanların sindirim sistemlerinde yaşamakta ve bu hayvanlarla mutualist bir birliktelik göstermektedir. Otçul hayvanların bağırsaklarında yaşayan arkeler selülozun sindirimini sağlayarak bu hayvanların beslenmesinde önemli roller oynamaktadır. Bir diğer grubumuz olan halofiller incelendiği zaman bunların tuz miktarı çok fazla olan ortamlarda yaşayabilen arkeler olduğunu göreceğiz. Peki nerelerdir bu ortamlar? Örneğin Büyük Tuz Gölü, Kızıldeniz, Ölüdeniz. Ve bakıldığı zaman bu arkelerin yüzde otuz altı tuz oranına sahip ortamlarda bile yaşayabildiği gözlenmiştir. Bazıları bu ortamlarda normal bir şekilde yaşarken bazıları ise yaşayabilmek için deniz suyundan on kat daha tuzlu bir ortamı seçmektedirler. Tuzluluk oranının daha da azalması sonucunda yaşamsal faaliyetleri durmaktadır. Halofilik arkeler incelendiği zaman bunların P H derecesi on bir buçuk olabilen çok bazik ortamlarda bile yaşayabildiği gözlenmiştir. Bu arkeler aynı zamanda fotosentezle besin yapabilme özelliğine de sahiptirler. Çok sıcağı seven arkeler olarak isimlendirilen termofilik arkelere bakıldığı zaman bunlar ortalama olarak sıcaklığı altmış seksen santigrat derece dolaylarında olan ortamlarda yaşayabilmektedirler. İncelendiği zaman bazılarının ise sıcaklığın yüz on santigrat derece olduğu volkanik bölgelerde bile yaşamsal faaliyetlerini rahatlıkla gösterebildiği gözlenmiştir. Bu canlılarda D N A'nın, proteinin, hücre zarının ve diğer birçok bileşenin yüksek sıcaklığa karşı nasıl dayanabildiği şu an günümüzde henüz açıklanmamıştır ve bundan dolayı da ilgi odağı olmaya devam etmektedirler.
Örneğin Sulfolobus dediğimiz bir arkemiz Yellowstone Parkı'ndaki sıcak su kaynaklarında yaşar ve enerjisini şurada gördüğümüz oksidasyon reaksiyonları sonucunda elde eden bir arkedir. Psikrofilik arkelere baktığımız zaman bu bakteriler termofiliklerin aksine çok soğuk ortamları sevmektedirler. Ve bakıldığı zaman bu grubun üyelerinin yüzde sekseninden fazlası sıcaklığın beş santigrat derecenin altında olduğu ortamlarda yaşadığı gözlenecektir. Bu canlılar peki soğuk ortamlara nasıl adapte olabilmektedir? Enzim aktivitelerini, hücre zar akışkanlığını, protein yapılarını ve besin maddelerinin ve artıkların hücre giriş çıkışını değiştirerek soğuk ortamlarda yaşayabilmektedirler.